Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Relative Clauses'ı göreceğiz. Gerçekten önemli bir konu. Hemen açıklamamızı okuyarak, örneklerimize bakarak başlayalım. Relative clause cümle içerisinde bir ismi tanımlayan ve açıklayıcı bilgi veren yan cümlelerdir. Genellikle yan cümlecik şeklinde veya bazen bir kelimeyi niteleyici göreve sahiptir. Relative clause'lar who, which, that ile sağlanır. Sıfatlar ile relative clause arasında bir fark vardır. Sıfatlar tanımladıkları isimden önce gelirler. Ancak relative clause'lar niteledikleri kelimelerden, isimlerden sonra gelirler ve tanımladıkları ismin veya nesnenin türüne göre who, which, that edatlarını alırlar. Şuradaki örneklerde göreceğiz relative clause ve sıfat adjective. İnsanlar için who, that kullanılır. Cansız nesneler için which ve that kullanılır. That genelde her şey için kullanılır. Neyse, onu da örneklerimizde ve açıklamalarımızda göreceğiz. Sayfanın altına doğru. Şimdi örneğimize bakalım. İlk relative clause örneğimize. The student who is the most successful in the classroom is Serhat. Burada şöyle bir dikkatinizi çekmek isterim. Burada aslında iki tane cümle var. Şunu kaldırdığımızı düşünürsek The student is Serhat. Öğrenci Serhat. Öğrenci Serhat'tır. Şimdi geri alıyorum cümleyi. The student who is the most successful in the classroom. Sınıfta çok başarılı olan öğrenci Serhat'tır. Gördüğünüz gibi buradaki student'ı tanımlıyoruz ve tanımladığımız kişi bir insan olduğu için who edatını alıyor ve tanımladığı isimden sonra geliyor. Halbuki sıfatta gördüğünüz gibi the most successful student, student yani tanımlanan öğrenciden önce geliyor sıfat. Gördüğünüz gibi çok başarılı öğrenci, sınıftaki çok başarılı öğrenci Serhat'tır. Bu sıfat kullanımı aradaki farkı göstermek için bu örneğimizi yaptık. Şimdi relative clause'lara devam edelim. The wolves, which are known to be the wildest animals, live in the mountains. Live in the mountains. Evet. Şimdi burada vurgulanan isim the wolves, yani kurtlar. Which are known the wildest animals. Live in the mountains. Kurtlar, şu cümlenin olmadığını düşünürsek, kurtlar dağlarda yaşar. Değil mi? Burada kurtlarla ilgili bir cümlemiz var. Geriye aldık. Kurtlar en vahşi hayvan olarak bilinen kurtlar dağlarda yaşar. Örneğimiz bu. Kurtlar hakkında bilgi veriyoruz. Kurtlar hayvan olduğu için cansız nesneler ve hayvanlar için which kullanıyorduk. Which'i kullandık burada. The students that don't study their lessons cannot pass their exams. Şimdi bu cümlemizi yine keselim. Cümlenin anlamına bakalım. The students cannot pass. Şuraya şöyle yapalım. Their exams. Öğrenciler sınavlarını geçemez. Ama neden geçemiyor? İşte bu açıklama Hemen ekleyelim geri. The students that don't study their lessons. Derslerini çalışmayan öğrenciler sınavlarını geçemez. Gördüğünüz gibi öğrencilere bir açıklama getiriyoruz. Derslerini çalışmayan öğrenciler, bir özellik ekliyoruz öğrencilere. Have you found the keys that you lost? Bu da soru biçimi. Kaybettiğin, that you lost, anahtarları, keys that you lost. Bakın çeviriye bakın. Kaybettiğin anahtarları buldun mu? Have you found? Şimdi şurada bir açıklamamız var, ona bakalım. Relative clause'lar tanımlayan, defining ve tanımlanan, pardon, tanımlayan ve tanımlamayan şeklinde non-defining biçiminde ikiye ayrılırlar. Defining relative clause bir ismi tanımlayarak diğerlerinden ayırt etmemizi sağlar. Non-defining relative clause zaten tanımlanmış bir isimden sonra gelir. Burada gördüklerimiz örneklerin hepsi defining'ti, tanımlayan cümlelerde. Yani hatırlarsanız öğrenciyi tanımlamıştık. Öğrenciyi the student is Serhat demiştik. Öğrenci Serhat ama bu Serhat'ın özelliğini belirtmiştik. Yani Serhat'ı tanımlamıştık. Şimdi örneğimize bakalım, onu da anlayacağız. The student who will meet you tomorrow wants to join your lesson. Şimdi <clears throat> who will you meet you tomorrow? Yarın buluşacağın öğrenci dersine girmek istiyor, dersine katılmak istiyor. Burada öğrenciyi tanımlıyoruz. Öğrenci dersine girmek istiyor desek, who will meet you tomorrow kısmını atsak, öğrenci dersine girmek istiyor ama bu hangi öğrenci? Burada yarın buluşacağın cümlesini ekleyerek öğrenciyi tanımlamış olduk. İkinci cümlemiz ise gördüğünüz gibi Mr. Smith var, bir isim var, özel isim var. Non-defining yani tanımlamayan, tanımlamaya gerek olmayan bir cümle. Mr. Smith wants to join your lesson. Mr. Smith dersine girmek istiyor. Son derece açık bir cümle. Burada iki zaten tanımlanan bir cümle olduğu için, yani özel isim kullanılmış, ne olduğunu biliyoruz. Ekstra yan cümleyi, açıklama yapan yan cümleyi iki virgül arasında kullanıyoruz. Çünkü yarın buluşacağın öğrenci demesek de, yarın buluşacağın Mr. Smith demesek de olur. Neden? Çünkü Mr. Smith wants to join your lesson. Mr. Smith dersine girmek istiyor diyeceğiz. Zaten dersine girmek isteyen kişi Mr. Smith'le yarın buluşacağını biliyor. O yüzden iki virgül arasında kullanıyoruz. Tanımlamayan cümle olarak non-defining bu şekilde kullanılıyor non-defining cümleler. Şimdi aşağıda bazı kullanımlar var. 5 madde halinde burada belirttik. Size hemen anlatalım. Tanımlanan isim özne durumundaysa onun yerine who, that ve which gibi sözcükler kullanılabilir.
Tanımlanan isim özne durumundaysa onun yerine who, that, which gibi sözcükler kullanılabilir. Who sadece insanlar için, which ise bütün cansız varlıklar ve hayvanlar için, that ise hepsi için kullanılır. Yani hem insanlar için hem de cansız varlıklar ve hayvanlar için that kullanılabilir. Şimdi örneğimize bakalım. Ne dedik? Özne durumundaysa tanımlanan isim Serhat, virgül. Burada non-defining bir cümle var. Serhat virgül, who is the best student in the classroom virgül will be rewarded. Sınıftaki en iyi öğrenci olan Serhat ödüllendirilecek şeklinde bir cümle kullandık. <clears throat> Burada vurgulamak istediğimiz özne durumunda olan tanımlanan isim insansa who, that, hayvan veya cansız varlıksa which veya that kullanılır. Burada vurgulamak istediğimiz bu. Bu cümlede tanımlanan isim Serhat ve özne durumunda olduğu için who kullanılmalıdır. Gördüğünüz gibi açıklamamızı da yaptık altımızda. İkinci kullanıma bakalım. Tanımlanan isim tanımlayan cümlede nesne durumunda ise insanlar için who, whom, that, cansız varlıklar ve grup isimleri için which, that kullanılır. Tanımlanan isim tanımlayan cümlede nesne durumunda ise hemen bakalım nasıl oluyormuş. The student whom you met yesterday is very hardworking. Dün buluştuğun öğrenci çok çalışkan. Gördüğünüz gibi <clears throat> tanımlayan cümlede, yani whom you met yesterday kısmında özne durumunda gördüğünüz gibi burada who'dan sonra bir özne yoktu. Gördüğünüz gibi dikkat ettiyseniz eğer who'dan sonra direkt is fiil geliyor. Ama burada whom'dan sonra veya who da kullanabiliriz. Whom'dan sonra you geliyor. Bir özne geliyor. O yüzden yan cümlecikte bu şekilde kullanıyoruz. Who, whom, that kullanıyoruz. The book which I bought yesterday is very interesting. Şimdi bu örneğimize bakalım. Dün satın aldığım kitap is very interesting. Çok ilginç. Gördüğünüz gibi nasıl anlatayım size buradaki farklılığı? Burada direkt Serhat dedi, virgül koydu, who is açıklamayı yaptı. Ama burada bu non-defining'ti. Yani buradaki cümleler defining. O yüzden bu şekilde kullanmak zorundayız. Defining olduğu için önce student'ı, belli olmayan öğrenciyi koyuyoruz. Ondan sonra who ya da whom, which neyse yardımcı şeyi koyuyoruz buraya kullanmak istediğimiz. Ondan sonra özne kullanıyoruz. You, I, işte hayvansa ona göre wolves, kurtlar falan kullanıyoruz. Tıpkı şuradaki gibi eğer Mr. Smith olsaydı, bu öğrencinin adı belli olsaydı, tıpkı burada Serhat'ta olduğu gibi virgülü koyacaktık. Who'yu koy veya whom'u koyacaktık. Whom'a da gerek yok. Direkt who'yu koyacaktık ve fiil kullanmadan, ay, affedersiniz, özne kullanmadan direkt fiili koyacaktık. Yani şöyle diyelim buna. Mr. Smith virgül who met yesterday Pardon, öyle olmadı. Bu cümle verdiğim örneğe uygun olmadı ama burada siz anladınız. Mr. Smith, yani belirlenen bir özne olduğu zaman dikkat edersiniz, who'dan sonra direkt will meet geliyor. Özne geliyor. Pardon, fiil geliyor. Özne gelmiyor. Ama the student non defining bir cümle ise, bilinmeyen bir öğrenci ise who geliyor ve daha sonra özne, fiil şeklinde yardımcı cümlecik tanımlayan yan cümle devam ediyor. Üçüncü kullanıma bakalım. Tanımlanan isim tanımlayan cümlede iyelik bildiriyorsa hem insanlar hem de nesneler için whose kullanılmalıdır. Tanımlanan isim the student. Tanımlayan cümlede iyelik bildiriyorsa hem insanlar için hem de nesneler için whose kullanılmalı. Peki iyelik nedir? Hemen cümleye baktığımızda çok iyi anlayacaksınız. The student whose parents visited me is not so hardworking. Ailesi beni ziyaret eden çocuk çok çalışkan değil. O kadar da çalışkan değil. So hardworking diyor. O kadar da çalışkan değil anlamı katıyor cümle. Yani whose parents, kimin ailesi? The student'ın ailesi. Hangi student, hangi öğrenci? Beni ziyaret eden öğrenci. Yani whose parents, kimin bir sahiplik, bir iyelik katıyorsa bu yüzden whose kullanmak zorundayız. Dördüncü maddemize bakalım. Tanımladığımız isim yer bildiriyorsa where kullanılır. Yer bildiren isimler için which veya that de kullanılabilir. Ancak preposition mutlaka belirtilmelidir. Which kullanıldığı zaman preposition verilmez. Şimdi örneğimize bakalım. Where'li kullanım için bir örneğimiz var burada. I visited Topkapı Museum where I talked to so many tourists. Birçok turistle konuştuğum Topkapı Müzesi'ni ziyaret ettim. Sondan başa doğru çevirmeye başlıyoruz. Birçok turistle konuştuğum Topkapı Müzesi'ni ziyaret ettim. Burada bir yer belirttiğimiz için, ziyaret ettiğimiz yeri belirttiğimiz için where kullanıyoruz. Tanımlanan isim, <clears throat> affedersiniz. Tanımlanan isim, yani diğer örneklerimiz olduğu gibi student, book neyse, tanımlayan cümlede on that day, in that month gibi biçiminde bir zaman belirtiyorsa when, which, that kullanılabilir. Bunlardan sadece which preposition kullanmayı gerektirir. Şimdi bakalım. In 1923 is the year when the Republic of Turkey was founded. 1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yıldır şeklinde bir cümlemiz var. Zaman belirttiğimiz için when kullanıyoruz. Ancak which kullanmak isterseniz dikkat ederseniz hep preposition kullanmaya gerektirir diyor. İşte o preposition bu. In which. In'le beraber kullanıyoruz. Yani 1923 yılının içinde demek için, zaman belirtmek için in kullanıyoruz. In 1923 is the year in which the Republic of Turkey was founded. Anlam olarak tamamen aynı. 1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yıldır.
Bu da zaman belirten cümlelerde when veya preposition ile beraber which kullanabiliriz. That kullanırsak preposition'a gerek kalmaz. Evet, relative clause'larımız bunlar. <clears throat> 5 tane kullanım gördük. Non-defining'lerde who kullanıyoruz insanlar için, that kullanıyoruz. Hayvanlar için which veya that kullanıyoruz. Kullandığımız her neyse ondan sonra özne gelmiyor. Çünkü cümle non-defining. Eğer cümle defining ise tanımladığımız özneden sonra who, whom, that, cansız varlıklar ve hayvanlar için which, that kullanıyoruz. Ve bu kullandığımız kelimeden sonra özne getiriyoruz. Eğer bir sahiplik belirtiyorsa, bir iyelik belirtiyorsa whose kullanıyoruz. Yer belirtiyorsak where, zaman belirtiyorsak da when relative clause'unu kullanarak cümlelerimizi yapıyoruz.